Dijital çağda arama motoru optimizasyonu çevrimiçi görünürlüğün sağlanmasında ve web sitelerine organik trafik çekmede bir hayli rol oynuyor. Yapay zeka dijital pazarlamacılar için oyunun kurallarını değiştiren bir unsur olarak ortaya çıktı ve onlara S E O stratejilerini optimize etmeleri ve daha iyi sonuçlar elde etmeleri için güçlü araçlar sağladı. Herkese merhaba, ben Dopinger'den Furkan. Bu videoda S E O için özel olarak tasarlanmış bir dizi yapay zeka aracını birlikte inceleyeceğiz. Bunların işlevlerini, faydalarını ve pazarlamacılara S E O çabalarını geliştirmede nasıl yardımcı olduklarını, S E O için yapay zeka araçları, arama motoru sıralamalarını iyileştirmek, organik trafiği arttırmak ve kullanıcı deneyimini geliştirmek gibi konularda hangi destekleri sağladıklarını birlikte değineceğiz. Yapay zeka, pazarlamacıların dijital pazarlama stratejilerine yaklaşımını oldukça değiştirdi. S E O söz konusu olduğunda yapay zeka araçları pazarlamacılara geleneksel optimizasyon tekniklerinin ötesine geçen gelişmiş yetenekler sağlamaktadır. Doğal dil oluşturmaktan dil bilgisini düzeltmeye veya ses yardımına kadar popüler yapay zeka araçları müşteriler için ürünlerin kalitesini arttırıyor. Dijital pazarlama ve S E O alanında yapay zekaların kullanım alanları ise kısaca içerik oluşturma ve optimizasyon, anahtar kelime araştırması ve analizi, sesli arama optimizasyonu, dil bilgisi ve yazım desteği olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki ya dijital pazarlama ve S E O alanında kullanılan yapay zeka araçları nelerdir? Gelin hepsine birlikte bakalım. ChatGPT. Yapay zeka uygulamalarının en popüleri olan ChatGPT, pazarlamacılara konuşma içeriği oluşturmada yardımcı olan bir sohbet robotudur. Yanıt vermek, soruları yanıtlamak ve web sitesi ziyaretçileriyle etkileşim kurmak, kullanıcı deneyimini geliştirmek ve dönüşümleri arttırmak gibi geliştirilmiş doğal dil işleme yöntemlerini kullanmaktadır. Ayrıca ChatGPT farklı pluginlerin yüklenmesi noktasında da oldukça esnek bir yapıya sahiptir ve bu nedenle de fazlasıyla tercih edilmektedir. Socratic. Socratic asıl amaç olarak öğrencilerin sorularını yapay zeka aracılığıyla çözmelerine yardımcı olan bir yapay zeka aracıdır. Google tarafından geliştirilmiştir. A I uygulaması el yazısı veya basılı olsun soruyu kolaylıkla anlayabilir. Daha hızlı bir soru sormak veya cevap almak için sesli açıklamada kullanılabilmektedir. Midjourney. Midjourney anahtar kelime araştırması ve analizlerine odaklanan bir yapay zeka aracıdır. Pazarlamacılara arama hacmi, anahtar kelime rekabeti ve trendler hakkında kapsamlı bilgiler sağlayabilir. Bu bilgiler pazarlamacıların içeriklerini optimize etmelerini ve maksimum görünürlük için doğru anahtar kelimeleri kullanmalarını kolaylaştırır. Bu analizlerle bu S E O için yapay zeka aracı Discord sunucusu aracılığıyla resimler veya metne gömülü resimler oluşturulabilmektedir. Bing A I. Bing A I, Bing arama platformunda arama motoru sıralamalarını iyileştirmek için yapay zekadan yararlanır. Pazarlamacılar arama sonuçlarını analiz etmek, sıralama fırsatlarını belirlemek ve içeriklerini buna göre optimize etmek için Bing A I'yi kullanabilir ve erişimlerini Google'ın ötesine genişletebilir. Jasper.
Jasper, pazarlamacıların yüksek kaliteli makaleler ve blog gönderileri oluşturmasına yardımcı olan bir yapay zeka destekli içerik oluşturma platformudur. Doğal dil işlemeyi kullanan Jasper, konu gereksinimlerini anlayabilir ve ilgi çekici, iyi yapılandırılmış içerikler üreterek pazarlamacılara içerik oluşturma sürecinde zaman ve emek tasarrufu sağlayabilir. Jasper son zamanların en hızlı popülerleşen uygulamalarından biridir. Özellikle dijital pazarlama ve S E O iş ilanlarında Jasper A I kullanmayı bilme gibi kriterlere rastlayabilirsiniz. Toparlamak gerekirse dijital pazarlamanın sürekli gelişen ortamında yapay zeka araçları optimum S E O sonuçlarını elde etmek ve genel pazarlama stratejilerini geliştirmek için vazgeçilmez bir hale geldi. İçerik oluşturma ve optimizasyondan anahtar kelime araştırmasına, rekabet analizlerine ve görsel içerik optimizasyonuna kadar bu S E O için yapay zeka araçları dijital pazarlama uzmanlarının rekabette bir adım önde olmalarını ve daha iyi sonuçlar elde etmelerini sağlayan geniş bir yetenek yelpazesi olduğunu söyleyebiliriz. Sizin dijital pazarlama stratejileriniz için denediğiniz A I tool'lar hangileri? Bunları yorumlarda bizler için belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonrakilerde görüşmek üzere.